But I, I don't care, 'cause I know it's so.
Merhaba ben Okan ve Skyblock'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Deniz var.
Merhaba.
Tıp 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 tıp.
Bum bum.
Ee, hatırladığınız gibi en son böyle kalmıştı da e, şimdi devam ediyorum. Ben alıyorum chest'ten itemleri.
Tamam.
Ee, kılıç, kazma, balta. Ne oluyor lan? <laughs> Bir baktım düşüyor.
Şimdi aman tanrım.
Ee, ya zırhı çıkarayım ya da kafalık kalsın ya. Şey oluyor. Ee, bugün tarım ya.
Hazır içeri.
Sen taş kaz, ben tarıma başlayayım. Şu şeyi yaptıktan sonra. Abi face açık kalmış. Kapat şunu. Tamam. Ee, şey versene bana. Taş kazdığın taşları.
Orada üç tane.
üç tane, aynen üç tane lazım. Hani yirmi otuz tane var. Ee, elimde.
Nerede? İyi.
Şunu şöyle. Kazma bir kazma.
Ah, düştü. Düş Düşmedi tamam.
Ne düş ne düştü?
Kurtardım.
Abi bende mi lag var yoksa serverda mı?
Bana serverda.
Çıkar mısın? Tamam şurayı. Ya abi troll müsün ya, bir dur ya.
Tamam. Pardon.
Ee, sen az taş kas, al şunu. Şş.
Niye almıyorsun?
Oğlum aşırı lag var lan serverda.
Aynen çok fena lag var.
Tam biz videoya girince oluyor zaten bunlar. Ee, ben şu tarafa bak. Şu tarafa doğru yapıyorum. Şu tarafa.
Yap orayı kazma. İşte tarım yap.
Şey mi yapayım? Direkt böyle aynı ende mi yapayım? Aynı en boyunda mı yapayım? Yani. Neyse an anlamadım.
Ya ne bileyim işte anlam öyle.
Tamam. Bir dakika. Bir daha bir düşüneyim, bir bakayım şöyle.
Ya bravo üç kazmalık canın şeyini vermişsin sen bana.
Aha. <laughs> Evet.
Güzel.
Ee, şöyle yapsak.
Ah düşüyordum.
Tamam güzel. An aklıma bir fikir var. Şöyle burayı full şöyle yapalım. Ya bir çık abi.
Goodbye.
Abi benden öğrendi. <laughs> Aşağıya atlıyor, komut yazıyor, geri geliyor. Şey yap şey abi.
Güzel ama ya. Harbi güzel bulmuş.
Aynen güzel de. Taş kassın. Ben burayı yapıyorum, sen bana bakma. Bunun şey altına nasıl şey yapacağız? Altına nasıl blok ineceğiz bunun?
İnme.
İnmem gerekiyor.
Ya su kırarız, su koyarız oraya, ineriz, bir şey olmaz ondan.
Aklıma fikir geldi, dur. Şu fazlalıkları bir koy. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir dakika. Kazma versene bana be. <clears throat> Kazma ver kazma. Adama bak be, iki, iki yere aynı anda çalıştırıyor. <laughs> Kazma ver kazma.
Yok sana kazma, git yap kendine.
Al gel.
Tamam. Sağ ol. Abi yine lag var ha.
Öde.
Şurayı kas. Şimdi düşerken blok koyacağım oraya.
Salak mısın? Su koy iki dakika buraya.
Koydum. Tamam. Bu kadardı. Al şimdi şunları. Komut yazdım ya havada, öyle şey olmadı. Aşağıya düşmedim. <clears throat> Şey ya, e, ağaçlar için ayrı yer mi yapalım yoksa buraya şöyle uzunlamasına bir tarla mı yapalım? Hı?
Ağaçlar için böyle dümdüz olsun işte.
Taş ver taş.
Ah.
Taş kaz abi, taş, bolca taş lazım, taş kazsın. Ee, şurayı şöyle bir
Lan burada yirmi dokuz tane taş var.
biliyorum. Haberim var. Şöyle aşağıya, tamam. Bir dakika.
E şimdi altını kazmak.
Abi çık, beni izleme ya. Git sen taş kaz.
Altını kazayım mı?
Ya bak yemin ederim küserim ha.
Oo.
Yapma öyle şeyler. Ee, aslında iki tane değil de bir dakika, bir üç, bir, iki, üç, dört. Ee, şurada şu olsa, su olsa. Aa, tamam. Kanki bize biraz daha toprak lazım.
Yok toprak.
Yok mu?
Yok.
Yok, var aslında. Dur.
İki tane var. İstiyor musun?
Aynen.
Niye sadece kaskın takılı?
Çünkü havalı duruyor. Abi şu an zırha ihtiyacımız yok. Mob spawn olmuyor. Ee, bak şöyle bir bir yapacağım. Ee, bir tane su, bir tane toprak, bir tane su, bir tane toprak. Nasıl?
Az önce ben ne yaptım?
Bilmiyorum.
Ayakkabı nerede? Buradaymış, tamam. Giydim ama. Havalı duruyor.
<laughs> Şurayı da şöyle kapat. Şurayı da şöyle kapat. Kova nerede? Bende. Tamam. Şu kovamızı.
Niye her şey üstüne düşüyorum? Bir düşeceksin göreceksin o zaman.
Ne? Dur.
Itemler diyecek diyorum, o zaman göreceğim.
Hmm.
Aslında ben kendi adama dönüp ondan sonra oradan item alıp sonra geri gelsem.
Senin ada silinmiştir.
İşte tekrardan sen bu adadan beni çıkaracaksın. Ada kuracağım.
Aa şey var ama. İşte adamlar onu düşünmüş. Ee, limit var. Yani yirmi dört saat sonra bir daha ekleyebiliyorum. Öyle bir şey vardı galiba. E bu arada beyler ilk bölümde şey sormuşsunuz. Server'ın I P'sini sormuşsunuz. E, bu videonun açıklama kısmında bulun-, bulabilirsiniz, e, server'ın I P'sini. Bu arada ben bayağı acıktım. Şunları bir koyup aşağıya atlıyorum. Kafalı da koy. Bay bay.
Bu premium muydu?
Evet.
Ha, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Slash iz yaz. Ee,
Ya bayağı taş oldu, yeter.
bunun şeyi var mı ya lobisinde? Ee, şey gibi, sonuncudaki gibi hani hayvan kesiyorduk.
Hatırlamıyorum. Bakayım mı?
Sen git bir bak, ben burayı yapıyorum.
Ah.
At yere.
Al otuz üç tane.
Varsa koyun var mı diye baksana be. Eğer öyle bir şey varsa. Abi hayır, ağaç değil ya. Ağaçları ayrı yer yapacağız.
Of, dur. Şimdilik büyüsün işte, ona fark edecek.
Buraya su olacak zaten, dur. Bir dakika. Bir su, bir toprak, bir su, bir toprak. Çapa yapsana bana.
Kendini yap, ben gidiyorum.
Öyle olsun.
Nasıl gideceğiz?
Ee, güzel soru. Aşağıya atlayınca şey yapıyor ya. <clears throat> Ölünce. Direkt lobide doyuyorsun.
Yok, tamam, bırak.
Şöyle. Bir çık, bir çık. Bir çık.
Tamam tamam hadi. Bir tane top.
Toprağı al lan bari. Al, slash, slash iz yaz, slash iz yaz, slash iz yaz.
İki tane toprak var üzerimde. Yazdım yarım kalple.
<laughs>
<laughs> Al toprak.
Eyvallah.
O adanın altı çok karmaşık ha.
Aynen aynen, bayağı blok var. Orayı da düzeltiriz yakında.
Tamam, şimdi burada
yirmi altı tane toprak ya, idare eder. Var bayağı.
comment rules and information. Shop'ta ne var? Shop'a gideceğim ben. Yok o şey. Hayvan şeyi.
Şey satılıyor mu spamları, bir baksana.
Abi shop yazıyor da shop yok burada.
Nasıl yok?
Baya. Bir dakika ya. Is shop yazsak.
Yoktur öyle bir şey ya.
Desek.
<clears throat>
Is warp. Ne ya?
Sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Evet, geri geldik. <laughs>
Merhaba.
Ee, neyse hadi devam. Ee, küçük bir fail oldu.
Küçük bir fail. <laughs>
Ee, bayağı küçük. Şu an bu videoyu bir gün sonra çekiyoruz. Ee, <laughs> hani şimdi siz böyle küçük bir ara gördünüz yani iki saniyelik. Ee, orada bir gün geçti bizim gözümüzden. Neyse devam ediyoruz. <clears throat> Deniz sağ olsun.
Aa dur, yemek yiyordum az kaldı. Yemekleri saklayacağız. Ee, heh, ben tarla yapıyordum değil mi en son? Yaptığım yeri de unuttum abi. Taş ver taş.
<laughs> Chest'te otuz altı tane var.
<laughs> Tamam. <clears throat> üç sıra yeter değil mi tarla için?
üç sıra yeter. Ya üç sıra fazla bile.
Hayır ya. üç sıra sadece şey için. Bitkiler için, ağaçlar için ayrıyetten yapacağım.
Tamam işte.
Taş kassana sen ya. Bayağı lazım şu anda.
on sekiz tane daha kalsın.
Bu arada biz... Sen şeye bakıyordun.
Neye bak?
Ee...
Neye baktım bile unuttum.
<laughs> Oha oha bir dakika. Ee, hani markette nasıl para kazanacağımıza bakıyordun.
<laughs> Yo, bir şey daha bakıyordum ben orada.
Şey, spamlara da bakıyordun satılıyor mu diye.
Aynen. Yoktu ama.
Yok mu?
Aynen.
Büyük ihtimal sitenin kendisinde satılıyordur parayla. Spamlar çok, çünkü Skyblock'un en değerli şeylerinden biri. Ben bir atlayıp geliyorum. Şu kafamdakini al.
Da.
Attım. Atladım ben.
Aa, da.
Vii, oha. <laughs> Ve bayağı şey oldu. E, değişik bir şey oldu. Neyse geldim. <clears throat> Ee, a, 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 a.
Ben burayı kapatıyorum.
Şöyle yapalım. Ee, toprak, kum, kum, kum da lazım ha. Şey yetiştireceğiz. Neydi o? Ee, şeker kamışı.
Kaktüs.
Abi ne alacaktım ben unuttum. Hah, kova. Tamam. Şöyle.
Abi gerçekten çok yavaş taş kazılıyor ya.
Elmas kazma alırız. İleride tabii ki, yani şu an alamayız. Paramız slash money yazsana be.
Bekle.
Sıfır.
Aynen sıfır. Niye gelsin ki zaten durup dur.
Aa, missions var mı? Missions. Yok. Ha, challenges'tı o galiba. Aynen challenge. <clears throat> Aynen bak var. Ee, Glassmaker falan filan. Evet, bu challenge'ları yapacağız. Ee, slash challenge yaz.
Ben niye görmedim?
Ee, o challenge'ları yapınca zaten Skyblock'u tamamlamış olacağız. Amacımız zaten o challenge'ların tamamını tamamlamak olacak. Evet. Şunu koy şuraya. Bir çapa, çapa yapmış mıydım ben geçenki?
Yapıyı yapmıştın diye hatırlıyorum.
Yo, yapmamışım.
Ben yapmıştım sanki. Neyse yapmamıştım. Ah yap.
Stick versene be. Stick.
Skorda var.
Hah, gördüm. Al şunu. Bu arada şey demişler ha. Stone slab kullanın abi demişler. Daha karlı olur demişler.
Ha doğru aynen.
Aa, bu taşları stone slab yapacağım o zaman ben. <clears throat> Ama şeyde sıkıntı çıkartıyor. Aşağısına kazınca yarım kalıyor ya.
Niye, ne fark edecek?
Ya şey hani tarımda su falan koyarsan falan, aşağıya doğru kazarsan diye. Yani aşağıya doğru inmelik bir şey yaparsan sıkıntı çıkartıyor.
Ya bir şey olmaz. Oraya e, bir dokuz blokluk etrafına sararız.
Bir dakika ben bir hesap yapayım. Gerçekten karlı oluyor mu diye. Slab nasıl yapılıyor? üç tane.
üç tane yan yana.
üç taneden altı tane çıkıyor. Aa aynen karlıymış. Şöyle yapalım.
Şimdi ben de yapayım bunları.
Ka. Tamam.
on sekiz tane de ben yaptım.
Al. Şey. Ee, dur.
Ben adayı genişleteyim mi?
Attım. Sen bana ver ben genişleteyim. Sen taş kaz. Benden izleniyor ya.
Bu taş kazmak çok şey sıkıcı.
Biliyorum. Ee, beyler bu arada video dışında biz biraz oynayalım mı adayı? Onu da yazın yani. Biraz taş kazalım mı? Sonra yani videoda izlemek istiyor musunuz oraları? İzlemek istemiyorsanız söyleyin, ona göre yapalım yani. Video dışında kazalım taşları. Bak yine hata çıkartıyor abi.
Taş kazmak eğlenceli değil işte.
Aşağıya şey yapıyor bazen. Ee, bir yarım aşağıya blok koyuyor. Böyle koymak da çok zor abi ya. Ha yok, böyle koyacakmışız. <laughs> Tamam sustum, çok konuştum. Şöyle.
Hepsini dönüştüreyim ben taşların.
Hangi taşların? Şu an adada olanların mı?
Slab. Hayır hayır. Yani elimdekileri.
Hayır hayır, yapma öyle bir şey. Ha yap yap aynen. Adayı genişleteceğiz şu anda. Bir de beni takip etmezsen sevinirim. <laughs> Aa bak görüyor musun? Bak korktum aşağı düşüyorum diye.
Aa bak aslında buradan böyle aşağı doğru yapabiliriz merdiveni. Çok güzel olur.
Ee, aşağı yerine yukarı kat çıksak.
Aa aynen. Daha kolay olur.
Aşağıya çünkü ileride slime şey yapacağız, tarlası. Baya baya büyük çimenlerden. Bu arada çimen inşallah pahalı değildir burada. Bak yine düşüyordum.
Canımızın gideceği kadar aşağı kat inersek ne olur acaba?
<clears throat> Hiçbir şey. Ee, şu tarlanın a, e, etrafına bir şey yapayım mı? Çit.
Yap.
Ma. Çünkü şu anda hiç odunumuz yok o derece kullanacak. Bir tane
Bir ağaç eksek.
ağaç değil de bir dakika şunları ben bir dikeyim. Ee,
Ben üst katı çıkayım mı?
yok yok üst kat daha ne oğlum? Daha ne yap ne yapıyorsun?
Hayır, kenardan şu şekilde şöyle.
Ha bir dakika. Şunu boz. Tamam. <clears throat> Nasıl ya? Abi saçmalama, öyle yapmayacağız. Ne yapıyorsun abi?
Bir dursana bir.
Direkt direkt şöyle dümdüz yapacağız. Şöyle bak. Lan koyma koyma.
Ya bir durur musun?
Yemin ederim Bilal vallahi adanın ortasına merdiven koyacak kadar salak bir çocuk bu yani. Adanın görüntüsünü ettiğin içine.
Sinirlendirme beni, bir sus.
Nereye koydun sen ağacı? Şş, ağaç nerede?
Ay ne bileyim ben, chest'tedir.
Yo ağaç yok oğlum.
Lan iki tane sapling var orada.
Ha tamam. Texture pack'ten ben onu ölü bitki olarak gördüm bir anda. Neyse. Ee, ben şu challenge'lara bakayım. Slash challenge. Ee, glass maker. Create one block of glass. All Bir block of ice. Ee, kanki bir tane cam yaparsak bize bir tane bir blok buz verecek. Bir de on dolar verecekmiş. Ee,
Kumu ziyan etmeye bence değmez.
bence de değmez. üç tane kum var. Ben şu adanın bir aşağısına ineceğim. Aş- adadaki a- aşağıdaki toprakları alacağım.
Bir markete falan gitsene bir ya.
Bir dakika. Şu an önemli bir şey değil o. Bana taş versene be. Taş taş.
Taş. Ah.
Aha. Teşekkür. Bu arada biraz lag var ha serverda yine. Şöyleciğime bir tane pickaxe. Nasıl aş- nasıl aşağı inebilirim?
Çok güzel oldu ben.
Ben bir taktik versene.
Su koy. Bak şuraya der. Şuradan su akarken aşağı in.
Hmm, mantıklı.
Hmm, çok mantıklı.
Aynen. Şunları bir yine koy. Yine atlıyorum ben. Al şu kazmayı. Attım yere. Abi çok çabuk mu acıkıyorum ben? Niye bu kadar çabuk acıkıyorum ben? Bu arada yanlış yerden şey yapmışız ha. Yanlış yerden akıttık suyu.
Niye?
Bir dakika, bir daha bir atlayacağım aşağıya. Aynen. Yanlış yerden akıttık. Orayı kapat sen be.
Taşım yok git.
Şuradan yapacağız. Şuradan.
Kazma kazma bir dakika.
Aynen.
Şunu alayım ben.
Bir dakika bir dakika, kıramıyorum.
Ben de.
Hah, düzeldi.
Taşık güzel de.
Şu taşı kır aşağıya doğru.
Bence ikinci kat çok güzel oldu.
Şunu da kır şöyle. Bak bak yine kıramıyorum abi.
Ne yap?
<clears throat> Bug'a girdi yine. Gir abi şuradan araya. Tamam. Kanki bir suyu kapatır mısın? Tamam ben kapattım, sıkıntı yok. Evet, adanın aşağısını kazıyorum. E, çok güzel bir iş. Çok güzel bir meslek. Ada kazı, ada aşağısı kazıcılığı. Kum yok abi ya. Ben kum diye inmiştim buraya. Full toprak var. Neyse toprak değildir.
Üç tanesini almıştık ya zaten.
Oğlum üç taneden fazla olması lazım.
Ben öyle biliyorum.
Ben üç diye biliyorum.
Abi biz de o zaman camı nasıl yapacağız? Marketten mi satın alacağız?
Evet.
Abi
Challenge'ları tamamlayacağız. Para gelecek. Market.
yalnız ilk görev cam yap. Bu arada bana bir delik açıp aşağıya taş atsana.
Bir dakika.
Abi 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 çabuk.
Neredesin? Nereden açayım geleyim?
Bak bir tane delik var aşağıya doğru su iniyor.
Ha.
İn oradan. La atma salak, atma, Allah belanı, gitti aşağıya gitti ya. Aynen aynen at. Çok.
<laughs> Yeter mi?
Aa, abi adam indi, attı taşı geri gitti. <laughs>
Atıyorum birkaç tane daha. Atayım mı?
At da deliği kapadım ben. <laughs>
Açıyorum, açtım. Taşı yakala.
Yakalama, yakalayamadım.
Bana geldi. Dur.
Abi in bir şuraya adam akıllı bak, katma kayası. Hah, at. Boşluğa atma. Hah. Aferin. At at hepsini at abi ya. Ne kadar cimri adam. Adam tek tek atıyor ya. Abi yetmez yetmez ha. At birazcık aferin.
Ha, elimdekinin hepsini sana verdim.
Tamam çık hadi yukarı, kapatacağım. Ya da ikimiz de burada kalacağız. İnşallah çıkarken boğulursun.
Tövbe de.
La çıksana artık.
<laughs> Tamam hadi çıkıyorum ben.
Abi troll müsün ya?
Kapa.
La abi nereye kalsam da su akıyor, yeter ama ha.
At. Optizde.
O, ne? Obsidyen mi oldu?
Evet.
Dur bekle bekle bekle. Bekle, biliyorum nasıl düzeleceğini. Elleme.
İnşallah alınca geri gelir lav olarak.
Bir dakika dur. Elleme.
Kovayla alınca lav olarak geliyor değil mi o?
Evet.
Salak salak salak, ne yaptın?
Abi kazma kazma kazma, gidiyorum. Gittim. Aşağı.
<laughs> Kazayım mı orayı?
Kazma abi kazma. Şu kumları alayım bir ya.
Burayı kıracağım. Gel yukarı.
Bir dur. Ay kum diyorum, toprak. Bir dakika. Çok tehlikeli işler yapıyorum şu anda.
Gel artık ya yukarı.
Özledin mi?
Evet, çok özledim.
Dur dur. Geliyorum. Elimdeki taşlar da bitti. Evet, şunu da aldım mı geliyor. Allah!
Aa.
Kapat şu su, akan suyu. Ya da dur, kapatma. Kapatma kapatma. Orası benim
Çık oradan hadi.
çıkış yerim. <laughs> Kapat.
Çık çabuk.
Abi ne yaptın burayı?
Sen bozdun burayı.
Lütfen taş vardı. Varmış.
Lütfen altı tane slab var. Al.
yirmi bir tane var, dur. Bir dakika bir. Şu an la, bur la burada mıydı?
Evet.
Tamam, şurayı kapat. Ya. Ha?
O tarafları niye kapatıyorsun sen?
Ne oluyor? Bir dakika ya, bir dakika, beynim gitti şu an, bir dakika. Ha, şu, şunun bir altında olması lazım.
Bak şimdi şurayı kapat. Şurayı kapatacağız. Dur.
Bir dakika, dur dur.
Burayı aç. Tamam. Oldu işte.
Bir şey olmadı.
Sadece şu lavı alacaksın buradan. Kovayla.
Tamam şu. Hayır abi, şurası da fazla. Ee, tamam.
Aldım tamam.
Aldın mı? Dur dökme salak, aşağıya gidiyor. Al bir daha.
Aldım ya işte.
Ha şimdi dök. Dök.
Yok oldu.
Hayır, elinde lav şu an.
Hayır. Ha tamam. O bug olmuş. Var ya. Gitti sandım.
Gitseydi döverdim seni ha. Skyblock hayatımız sona ererdi.
Aa pardon abi.
Ya bak yine şey oldu bak.
Bir şey var bunda.
Bir dakika, ha, yarım blok. Üf. Abi ne yapıyorsun? Bir dakika, bir, bir durur musun? Ver bana kovayı. Elleme hiçbir şey. El, hiçbir şey elleme.
Ah. Hadi çabuk yap.
Ah! Gitti.
Ha hadi canım.
Gitti.
Hadi canım.
Lan gitti.
Hadi canım.
Abi gittim lavın üstüne su koydum.
Ciddi misin? <laughs>
Abi lav yok.
Ya git ya, kimi yiyorsun?
<laughs> Allah belamı versin. Dur slash market. Bir dakika. Nasıl slash shop? Bir dakika markete bakacağım.
Ciddi misin? Öyle bir salaklık yaptın mı?
Abi yemin ederim yaptım, dur. Abi niye buraya geldim ben yine? Slash spam mı yapacağım?
Bravo.
Bir dakika ya, düzelteceğim ya, dur. Adminlerle konuşurum gerekirse, bir dakika.
Oo, büyük şampiyon.
Eee rules falan. Bir dakika abi, şu an ter aktı ya.
Abi gitti video.
Git bir dakika, hayır gitmedi.
Geri gitti.
Gitmedi gitmedi. Ee, neyse beyler, e, bu videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer video ben siz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, biz çözeceğiz. Bir dahaki videoda love'la geleceğiz.
<laughs>
Ee, iyi günler, kendinize iyi bakın.